Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Selçukcuğum, bunlar benim mahallemin gülleri.
Biz de bugün Melek Baba Mahallesi'ndeyiz. Ömer abi 72 yaşında, maşallah dinç.
Evet.
Spor yapmaya devam ediyor.
Evet, Şimdi sana şöyle bir izahta bulayım Suat'cığım.
Neler söylemek istersin abi?
Yani burada ne var biliyor musunuz? Biz Türkiye'de dünyaya geldik. Ana rahimimizden bu hale geldik ve 1955 yılında Hamido'nun elinin altında ben fakir bir ailenin çocuğu olarak boyacılık yapardım. Hamido da bize sahip çıkardı. Fakir ailelere çok büyük sahipliliği vardı. Bize babalık abiliği vardı. Rahmetli Hamido'nun bir cipi vardı. Tuzla yapısı. Ciple bizi alır, beni alır götürür gezdirirdi. Bana Deli Baba derlerdi. Rahmetli Turgut Özal da Deli Baba derdi. Erbakan hocam da Deli Baba derdi. Bana Deli Kardeş derlerdi, Deli Ömer derlerdi. Ama benim 10 tane ismim vardı. Sene 1955'ten sonra ben Malatya'da büyük bir işler yapmanın peşinde olmam için bana büyük abilerimiz vardı. Bir tane merkez karakolunda bir Yaşar, Filinta Yaşar diye bir abimiz vardı, başkomiserdi. Onlar bize el attı. Velhasıl kelam mevzular derin, kısa ve öz gideceğim. Sene 63'ten sonra ben başka türlü çalışmalara girdim ve devletimizin bana sahip çıkmalarının sebebinden sene 1970-71'li yıllarda ben boksa başladım. Spora başladım. Sporu Evet, o zamana kadar da yani kendim biraz yaramazdım.
Öncesinde spor yapıyordun.
Benim önümde ben biraz ahlakı çok seven bir kişi olduğum için toplumda bazı insanlar yanlış yaptım ben dayanamıyorum. Halen de dayanamıyorum.
Hemen tepki gösteriyor.
Hemen tepki göstereyim. Elimde değil kardeşim. Ondan sonra biz tabii bunların meselelerin neticesinde büyüklerimiz dedi ki benim bir ustam vardı. Şişko Bekir, Zafer Turizm'de, reklam olarak söylemiyoruz tabii.
Onda bana adam benim için hususi 3 tane mavin tutardı. Ben Ankara'ya giderdim, oraya giderdim. Rahmetli Turgut Özal abimiz o zaman okuyordu, müsteşarlık yapıyordu, bilmem ne yapıyordu. Yani Hamido beni her tarafa götürür, beni herkesle tanıştırırdı.
Abi şimdi sen her gün burada parkta spor yapıyorsun.
Hemen hemen günde 15-20 dakika, yarım saat kadar böyle bir tur yapıyorum.
Koşuyorsun.
Kimsenin olmadığı zaman ki kimse beni rahatsız, ben kimseyi rahatsız etmeyeyim. Benim ahlakıma uyacak ablalarımız var, abilerimiz var. Ben tek başıma geliyorum, sağ olsun Osman.
Spor yapmak önemli değil mi abi?
Tabi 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 sporun önemi kadar bir şey var mı?
Sağlıklı olabilmek için.
Vücudum bak, benim yaşım 72, ben bu yaşta spor yapıyorum. Ben bugün sene 2016'da ben buradan Ankara'ya kadar yürüdüm güzel kardeşim. Sen de biliyorsun. Google'dan girdin mi çılgın Malatyalı dedim, ben konuşursun.
Her yerde çıkıyor, haberin yok.
Her yerden alınıyor. Ha, bugün ben Ankara'ya kadar yürüdüm. Ankara'ya giderken 6 günde Kayseri'yi geçtim. Ayaklarım yolda patladı. Velhasıl kelam ondan sonra beni götürdüler ve gittik geldik. Ve ben sana 70'te boksa başladım. Bu yana dönelim de. 70'te boksa başladım. Sivas'ta ilk maçımızı yaptık. Ekrem Eraslan diye bir milli boksörle dövüştük. Ondan sonra orada ikinci geldim. Ondan sonra Erzurum'a geçtik. Erzurum'da da Hakkı Kobal, Menef Durmuş bunlarla dövüştüm. Nazif Kuran kardeşlerimizle zamanla dövüştük işte. Onlardan birinciliği aldım. Doğu Anadolu şampiyonu oldum. Birinciliği aldım. Fakirdik ama bize kimse sahip çıkmıyordu. Bazı büyüklerimiz de diyordu ki fazla ileri gitme, bir şey olmaz diyorlardı. Ben hani şeye gitmedim yani, milli takıma çağrıldım, kampa çağrıldım. Hani gazete bu.
Yani milli olmadık mı abi?
Yani olamadık, nasip olmadı. Niye? Gücümüz yetmedi. Türkiye'de o dönemlerde Süleyman Demirel'in yönetiminde çok yanlış işler yapılıyordu.
Zor bir süreçti.
Evet, evet, evet. Adamı oğlanı götürüyordu. Süleyman Demirel, ben Sülöş derim. Süleyman Demirel yanlış bir adamdı. Bu memlekete çok zararları oldu. Kimse bunu çıkıp da basıncılar anlatmıyor, söylemiyor. Bugün bir Keban Barajı'nı 19 senede yaptı. Bugün Recep Tayyip Bey barajlar yapıyor. Bir sene, 1,5 senede, 2 senede baraj bitiyor. Bunun yaptığı barajlar mevzu, ben şimdi siyasete girmek için konuşmuyorum.
Baban, rahmetli baban güzel bir şiir yazmış.
Ha. Evet.
O şiir neydi abi?
<laughs> Şimdi Selçukcuğum şöyle, babam 57-58 seneden sonra sigarayı tekledi.
Onu bir okusana.
Sigara, ben gençlere aşılamak isterim. Sigarayı içmeyin. Sigara zehirdir. Sigara insanın beynini uyuşturur, kalbini mühürler. Allah Celle Celal'ın hakkıyla bu helal değil, haramdır. Kim derse ki haram değil, Ben ispatlarım, gelin söyleyeyim. Ben burayı da bir nebze geçeyim. Neden haramdır? Bunu hiçbir din adamı açıklamıyor. Haram olduğunu. Efendim işte herkes kendileri içiyor ya. Onlar da mekruhtur ya, mekruh değil, haram. Allah Celle Celal insanların vücudunu insanlara emanet etmiştir. Sen bu emaneti kirletmeye, zehirletmeye hakkımız var mı?
Ömer abi sen sigara içtin mi?
Ben içtim, ben de işte Hamido Doğan'ı teklettirdi. Ben görevim.
Sen içtin abi?
Ben 28 sene içtim.
28 sene sonra bıraktın.
Ha. Ya 78'de rahmetli Hamido ben İstanbul'dan Malatya'ya getirdiği zaman tek dedim her şeyi. Ben İstanbul'daydım. Bazı işlerle uğraşıyordum.
Şu güzel şiiri bir okusana abi.
Ta başımla gözüm üstüne. Yalnız işte bu şiir ibret alıcı bir şiir olsun ve insanlar da güzel bir ibretle dinlesin. Kulağını açsın, dinlesin. Her şiirin altında bütün manayı mevzu çok değişiktir. Selçukcuğum. Şimdi babam rahmetli 57-58 sene içti dedim ya. Rahmetlinin sözü şudur. Tiryakiler dizilmişler, ederler merak. Hele oturun adam birer cigara sarak. Evde çağa çoluk çırılçıplak olmuş, aç perişan. Hiç gerisine bakmadan ver la bir cigara daha sarak. Sigarayı içerim, çıkar dumanı, ağzımız davul çalar, göksümüz kemanı. Yaş geçtikçe de iyicene biter bunlar. Göksümüz kemanı, evde çağa çoluk perişan. Adamın cebinde de para yoktur Selçukcuğum. Der ki la ver bir sigara daha yakak. Onun için Yeşilaycı olmak lazım. Güzel bir ahlakla gençlerimizi zehirlememek için gençlerimizi de spora davet ediyorum. Güzel şekilde, güzel ahlakla herkesin namusunu kendi namusumuz gibi görelim. Herkesi saygı ve sevgiyle görelim ve ondan sonra da bu topluma yarayışlı ekinler ekelim diye. Babası altın gibi bir adamdı. Allah kanı kanı rahmet ede. Öyle kimsenin bir kuruşuna tenezzül edecek bir adam. Aynı şekilde de zaten bir ekin ekmiş. Mehmet kardeşimizi yetiştirmiş.
Maşallah.
O da
Değerli bir insan.
O da kendi gibi benim yanımda değerli. Bazen işte sıkıntılarımız oluyor, gideyim çatayım matayım falan. O da gülüyor.
Zaman geçirmek için.
Ya ne yapar? Ama
Abi sen nasıl değerlendiriyorsun Ömer
Ömer abi mahallemizin yetiştirdiği en değerli insanlardan biridir. Mahallemize örnek bir abimizdir. Yapmış olduğu çalışmalardan dolayı ben kendim ve ailem adına teşekkür ediyorum. Çünkü kendisi sürekli gençlere örnek bir adamdır. Ömer abinin nezaretinde bu çekimi yaptığınız için sizlere de teşekkür ediyorum. Buralara Malatya Belediye'mizin, Battalgazi Belediye'miz Sayın Osman Güler ve ekibine de teşekkür ediyoruz ki bizim mahallemize böyle bir park kazandırdığı için. Kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum. Biz istiyoruz ki gerek Battalgazi gerek Yeşilyurt Belediyesi olarak böyle çalışmaların yapılması, böyle parkların mahallelerimize yapılması, çocuklarımızı spora teşvik etmeleri anlamında böyle bir tesis yapmalarını istiyoruz. Herkese de yaptıkları çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum.
Abi şurada şu meşhur pozunu ver abi, bitirelim.